Arkadaşlar merhaba hepinize. Ee, bu dersimizde basın metinlerinden bir tane okumaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Sıhafe basın demek. Minen nusus sıhafiyye basın metinlerinden. Nusus, nasın çoğulu. E, metinler, parçalar anlamında. Sıhafiye, bakın burada ismi mensup y'si ile getirmiş. Basına ait sıhafe basın, sıhafiye basınla ilgili, basına ait metinlerden. Başlığımızı okuyalım. Tasviru kasri Erdoğan'e min kıbeli İsrailiyeyni yueddi bihima ile sicn. Tasvir surenin fiil haline arkadaşlar gelmiş. Savvera fotoğraflamak, suretun resim fotoğraf, savvera da fotoğraf çekmek, resimlemek. Savvera yusavviru tasvir mastar olarak isimleştirmiş. Dolayısıyla burası müptedadır. Yani buraya tasviri görüp de arkadaşlar fotoğraf çekti demememiz lazım. Çünkü burada mastarlaştırmış, yani isimleştirmiş. Dolayısıyla isimle başladığı için bu müptedadır. Ve müptedaya da bir haber lazım. Tasviru kasri Erdoğan'e, Erdoğan sarayının fotoğraflanması, Erdoğan'ın sarayının resminin çekilmesi kim tarafından? Min kıbeli İsrailiyeyn, iki İsrailli tarafından. Tesniye olarak gelmiş. İsrailun, İsrailiyani, İsrailiyeyni. Burada tabii ki kıbel kelimesinden dolayı arkadaşlar muzaf muzaf ileyh zarftır kıbel. Zaten min harfi ceri de var. Muzaf ileyh olup cer olduğu için onun cer hali, tesniyenin cer hali ye ile gelmektedir. Yueddi. Evet. Yueddi. Bakın tasvir burada müpteda, yueddi onun fiil cümlesi haberi mahallen merfu. İsrailli, iki İsrailli tarafından Erdoğan Sarayı'nın fotoğraflanması, fotoğrafının çekilmesi yueddi, edda yueddi sebep olmak, götürmek, yol açmak. Yol açtı. Bihima o iki İsraillinin nereye? İlesicin hapse düşmesine veya hapse götürdü. Hapse düşmesine sebep oldu anlamında. Toparlayacak olursak Erdoğan Sarayı'nın iki İsrailli tarafından fotoğraflanması o iki İsraillinin hapse düşmesine yol açtı.
Amile ala çalışmak, çabalamak, havele en anlamında arkadaşlar. Ta'melu çalışıyor. Devlet ve ülke isimleri, şehir isimleri biliyoruz ki nedir arkadaşlar? Müennes kabul edildiği için fiilimiz müennes olarak gelmektedir. İsrailu, İsrail neye? Ala ıtlaqi serahi zevceynil İsrailiyeyni el muhtecizeyn fi Türkiye bi töhmeti tecessusi li tasviri kasri reisi Türkiye Recep Tayyip Erdoğan fi İstanbul'e. Evet. Ta'mel amilala çalışmak, çabalamak. Uğraşıyor, çalışıyor. İsrail neye uğraşıyor? Ala ıtlâkı serâhi zevceyn. Zevcün eş, zevcan iki eş. Yani karı koca. Yine burada cer haliyle gelmiş. Etlaka ala şey arkadaşlar, etlaka sarah veya masa itlakı sarah serbest bırakmak, salı vermek anlamında kalıp bir ifadedir. İki eşin, iki karı kocanın serbest bırakılmasına. Hangi iki eş? El İsrailiyeyn, İsrailli, yine sıfatı geliyor. İkinci bir sıfat zevceynden. El muhtecizeyn, tutuklanmış, tutuklu, haciz kelimesinden, kökünden aklınıza gelsin. Tutuklu iki İsrailli karı kocanın serbest bırakılması için uğraşıyor. Peki nerede tutuklu? Fi Türkiye, Türkiye'de. Ne, niçin? Bir töhmeti tecessüs, casusluk iddiasıyla veya casusluk suçlamasıyla tutuklanmış. Niçin? Li tasviri kasri reisi Türkiye Recep Tayyip Erdoğan. Türk Başkanı, Türk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayının fotoğrafladığını, fotoğraflanması e, casusluğu suçlamasıyla Türkiye'de tutuklanmış İsrailli iki karı kocanın veya İsrailli karı kocanın, iki dediğim zaman sanki iki tane ayrı e, oluyormuş gibi, İsrailli karı kocanın serbest bırakılması için uğraşıyor. Peki nerede? Fi İstanbul'e, İstanbul'daki sarayının. Toparlayacak olursak, İsrail İstanbul'da Türk Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayını fotoğraflaması casusluğuyla, suçlanmasıyla veya casusluğu iddiasıyla, casusluk suçuyla e, Türkiye'de tutuklanmış İsrailli karı kocanın serbest bırakılması için uğraşıyor, çabalıyor. Ve hiye tühemu, bu suçlamalar, bu iddialar nefetha, onları ne yaptı? Nefyetti, reddetti. Nefa arkadaşlar, reddetme, nefyetme anlamında. Kim? El hükümetul İsrailiye, İsrail hükümeti tarafından, İsrail hükümeti o iddiaları reddetti.
Efendim. Aleykümselam. Valla evdeyim. Ee, bilmiyorum, gelirseler geliriz. Ha, davet ettiyse sen şey yap ya, oraya git. Başka zaman şey yapar. Tamam. Hadi görüşürüz. Evet, özür dileyerek devam ediyorum. İsrail hükümetinin reddettiği suçlamalar. Ve tunziru, enzere uyarmak, e, bilgi yani bir şeyin e, yani kötü anlamda zaten uyarı, e, kötü anlamda haberini vermek arkadaşlar. Ve tunziru uyarıyor. Burada T ile gelmesinin sebebi tühem, yani bu suçlamalar gösteriyor ki veya bu suçlamalar neyin habercisi? Bi hilafin siyasiyin, siyasi anlaşmazlıkların habercisi olduğunu uyarıyor olacağını. Beynet devleteyn. Bütün bu suçlamalar iki devlet arasında da siyasi anlaşmazlıkların habercisi, anlaşmazlıkları olacağını gösteriyor anlamında. Buradaki tühem kelimesine gidiyor arkadaşlar. Fiil o yüzden müennes sığgada gelmiştir. Ve asdara ve asdara reisul vuzera'il İsrailiyyi Neftali Bennett beyanen havle mezaime sultati Türkiyyeti el kabde ala casuseyni İsrailiyeyn. Evet, esdara beyanen açıklama yapmak arkadaşlar. Esdara kitaben kitap yayınlamak. Esdara beyanen açıklama yapmak. İsrail Başbakanı Neftali Bennett bir açıklama yaptı. Ne konuda? Havle mezaim gayrimunsarif olduğu için havle muzaf mezaim muzafın ileyhtir. Ee, dolayısıyla havle mezaime, bir dakika, burada es-sultat muzaf ileyh geliyorsa burası mezaim olması lazım. Çünkü e, iki istisna durumu vardı. Havle mezaimi sultati Türkiye'ti. Türk yetkililerinin iddiaları hakkında. Evet. Normalde arkadaşlar burası e, mezaim gayrimunsarıftır. Za'mun, mezaim, mez'am, mezaim iddialar anlamında. Şimdi e, gayrimunsarif olduğu için tenvin ve cerri kabul etmez. Ancak iki tane istisna durumu vardı. Daha önceki videolarda da sürekli söylüyorum.
Elif lam takısı aldığı zaman cerri kabul eder. Yine bir isme veya bir zamire muzaf olduğu zaman da cerri kabul eder. Burada sultat kelimesine muzaf olduğu için bakın havle kelimesinin muzafın ileyhi aynı zamanda sultat yetkililer anlamında e, muzafın ileyh olduğu için o yüzden esreyi kabul ediyor. Havle mezaimi sultat. Evet, Türk yetkililerin iddiaları hakkında bir açıklama yaptı. Ne iddiasıymış? El kabde ale casusen İsrailiyeyn, iki İsrailli casusu yakalanmasıyla alakalı yapmış olduğu e, suçlamalar ve iddialar hakkında bir açıklama yaptı. Ve efade bu açıklamasında neyi ifade etmiş? Ennehu tevasele ma'az zevceynil muhtecizeyn. Evet, tutuklu karı kocanın e, tevasel arkadaşlar tefaül babından e, geliyor. Burada e, bilgi vermek, bilgilendirmek, e, iletişim kurmak, e, haberleşmek anlamında. Bu kimmiş bu karı koca? Natali ve Mordi Ok, Oknan. İşte bu kişi yani. Soy isimleri Oknan, Natali ve Mordi. Evet, bu e, karı kocanın tutuklu bu karı kocayla iletişime geçtiğini, haberleştiğini, haberdar olduğunu, temasa geçtiğini ifade etti. Daha yine vattasele iletişime geçtiğini bir ailetihima, bu ikisinin de ailesiyle de eydan, aileleriyle de iletişime geçtiğini ifade etti. Ve atla'ahum ne yaptı? Atla'a ala haberdar etmek, bilgi vermek. Alel cuhudil mebzule. Mebzul çaba, çabalamak, cuhud yine çalışma, çabalama. Yani e, çalışmaların, çabanın e, yapıldığını li, li iadetihim onların iadesi için e, ila İsrail. Onların İsrail'e, aslında burası bir hima olabilir iki kişi olduğu için. Onların İsrail'e e, iade edilmesi için çok e, mebzul, harcanan çabaların e, veya çabalar harcandığını ne yaptı? Etla'ahum. Buradaki hum zamırı ailelere gidiyor arkadaşlar. O ailelere bildirdi. Yani onların İsrail'e iade edilmesi için gerekli olan bütün çalışmaların, gayretlerin, çabaların yapıldığını e, o ailelere bildirdi, haber verdi.
Ve kâle dedi ki yine Bennett, bu e, İsrailli Cumhurbaş Başbakanı, akibe içtimai meclisil vuzerai. Evet, bu nedir? Ee, içtima toplantı, meclisil vuzara, Bakanlar Konseyi. İşte Bakanlar Konseyi toplantısının ardında, ardından yevmel ahad, pazar günü yapılan e, Bakanlar Konseyi toplantısı veya e, kabine toplantısı diyelim. Ha. Pazar günü yapılan kabine toplantısının ardından innehu teekkede, ne oldu? Emin oldu. Neden? Minel mes'ulin, yetkililerden, el İsrailiyyin. Burası bakın e, cemi halinde. İsrailli yetkililerden ne konuda? Enne zevceyn, bu iki eşin, karı kocanın, la ya'melani, çalışmadığını, fi eyyi vekaleti istihbaratin İsrailiyetin, herhangi bir İsrailli istihbarat ajansında çalışmadığı hususunda yetkililerden bunu ne yaptı? Onayladı. Teekkedemin emin olmak, onaylamak. Yani diyor ki ben İsrailli yetkililerden bunu onayladım. Bunu aldığım haberde emin oldum. Bu iki eş, karı koca, İsrail'in herhangi bir istihbarat ajansında çalışmadığı, çalışmıyor, çalışmadığı konusunda eminim. Ve ya'melu zevcan, bu iki eş çalışıyor. Nerede? Amile fi kaideti hafilatin, otobüs e, şoförlüğünde, yani otobüs şoförlüğü yapıyor. Kaide e, sürücü demek arkadaşlar. Fi vasati İsrail, İsrail merkezinde otobüs sürücülüğü, otobüs şoförlüğünde çalıştığını söylüyor, çalışıyor. Yani buradaki ve ya'mel arkadaşlar şeye atacağız. Teekkede min'den sonra. Yani hem e, şöyle diyelim, pazar günkü yapıl, yapılan bakanlar toplan, kabine toplantısının ardından e, İsrail Başbakanı Bennett ne demiş? E, İsrailli yetkililerden bu iki karı kocanın İsrail'e ait herhangi bir istihbarat ajansında çalışmadığını ve e, İsrail merkezindeki otobüs şoförlüğünde çalıştığına çalıştığından emin olduğunu ne yaptı? Söyledi. Yani bunu arkadaşlar tabii ki e, Cumhurbaşkanı'nın şey Başbakanının e, ağzından başkası söylediği için innehu, biz hani hep e, mazi hüve zamirinde getiriyoruz. İnnehu teekkede, o onayladı.
Tekit etti, onayladı, emin oldu anlamında. Yani kendisi şurada demiyor. Vakale inneni dedi ki muhakkak ki ben e, teekkede yeteekkedu eteekkedu eminim minel mes'ul. Yani kendisi demiyor. Konuşmasını yapmış. Bu konuşmayı başka bir gazeteci aktarıyor. Böyle böyle söylediğini ne yaptı? Dile getirdi.